Duymasın diye, evet, şunu da yakalım. Ve
Yaklaşın. Uzaklaşın.
Sesli konuşun biraz.
Şarkıyı açar mısınız lütfen? Açın. Elif! Elif! Gelir misin? Elif! Doğdun Elif. İyi ki doğdun Elif. <laughs> Doğdun, iyi ki doğdun. MutluYıllarElif. İyi ki doğdun. <laughs> Oo, yerim seni. Mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun Elif. Sürpriz yapmak istedik sana. Ya kutlamayacağımızı mı sandın? Ha? Nasıl düşündün? Kutlamayacağımızı sandım bence. Ha? Kutlamayacağız mı sandın? Unuttuk mu sandın? Ama biraz üzgün gibiydin sabahtan beri. Ya. Yerim seni.